Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte kuşlarımıza, yavrulu takım kuşlarımıza efsanevi bir mama taktiği vereceğim. Ama videoya geçmeden önce bugün 23 Nisan. Tüm çocuklar için 23 Nisan'ını kutluyorum. Ve videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayan varsa kanalıma abone olsun, bildirimleri açsın. Hadi şimdi konelime bir göz atıp sonra videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada maviş ve dişisi var. Bunlar gördüğünüz ilk attığımızda dişinin yanına zaten hemen yuvalığa girmeye başladılar. Yuvalığa bunlar giriyorlar. İsterseniz bir yuvalığa bakalım. Açıyorum. Bakın. Gösterebilirsem. Bunlar da yuvalığa giriyor. Şimdi alta geçelim. Burada gördüğünüz üzere kuş. Evet, erkek yine yuvalıkta. Ha yok, yemiyormuş. Tamam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bizim dişini attığımız anda yuvalığa atlayan erkeğimiz ve dişisi var. Arkadaşlar şimdi erkek yuvalığa giremiyor. Onun yerine kız giriyor. Allah, erkek çok üzgün. <laughs> Yerine mekanına başkası giriyor. Bunlar da yuvalığa giriyor. Zaten erkek direkt atlıyor. Gösterirsem. Şöyle. Alta geçersek. Arkadaşlar bu kuşlarımız, dişi olan kuşumuz çok kur yapıyor ama erkek çok şey yapmıyor. Geri vermiyor. Arkadaşlar neden tüye girmediğini hemen söylüyorum. Çünkü sarı kuşumuz erkek olan bilmedik bir nedenle tüye girdi. O yüzden kız kur yapıyor ama sarı erkek olanımız çok şey yapmıyor, geri vermiyor. Şimdi arkadaşlar size sürpriz dediğimiz yavrularımızı göstereyim. Arkadaşlar şimdi yavrularımıza bakacağız. Ben en son baktığımda en büyüğünün tüyleri çıkmaya başlamış. Hazırsınız, hadi bakalım. Evet, gördüğünüz üzere yavrumuz sıcacık. Şunları alıyorum baba. Kırıkları aldım. Hem de temizleyelim. Gördüğünüz üzere yavrular bu alemde. Arkadaşlar 5. çıkmış. Son bir tane ortada yumurta kalmış. Dokunayım mı? İyi, çok bıngıllar. Tamam. Artık daha çok ellemeyelim. Strese girmesin. Evet, hemen de zaten yavrularıma bir şey yaptım diye atladı. Şimdi alttakine geçelim.
Bunlar arkadaşlar pek şey yapmıyor. Zaten daha yeni yumurtlamışlardı. Yavruları hemen altlarında salmada duruyor. Zaten takla attı. Evet, alta geçersek. Arkadaşlar bunların bakımı hala devam ediyor. Bunlar korktular biraz benden. Daha küçük gibi gözüküyorlar. Normalde bunlar daha 2,5 aylık. Yani normalde bir yetişkin erkek olmaları lazımdı. Bakımları devam ediyor. Bu arada arkadaşlar unutmadan geçmeyeyim. Kral, bu gördüğünüz yemleri hepsi burada. Neden? Çünkü kral bıktırttı bizi. Hepsini buraya atıyor. Suç da şurada. Niye yaptığını söylemiyoruz çünkü o bir kuş. Hadi şimdi asıl yapacağımız şeye geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada mama için yapmamız tüm malzemelerimiz burada. Bu arkadaşlar yumurtamız protein için. Bu da mısırımız, gördüğünüz üzere mısırımız şeker için. Yeşilliklerimiz. Bu da bin derde deva polenlerimiz. Bu da cevizimiz arkadaşlar. Bu da yağlar için. Bu da içinde 40 tane baharatlar, işte ne bileyim bir sürü karışım olan bize özel mamamız. Şimdi arkadaşlar yapılışına geçelim. Bu arada arkadaşlar biz yaparken bıçak kullanıyoruz. Bıçak kullanırken kesinlikle bak, kesinlikle bir büyüğünüzden yardım alın. Arkadaşlar şimdi ilk önce yumurtalarımızı ezerek başlayalım. Bu arada yeşillikler lif kaynağı için. Kursakları için lif kaynağı. Böyle ezeceğiz iyice. Çatalla çok biraz zor eziliyor. Böyle yumurtamızı ezeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yumurtamızı ayıkladık. Şimdi cevizi aynı yumurta gibi çatalla keseceğiz. Yani ayıracağız. Onu da yapıyoruz şöyle. Tabii ceviz sert olduğunda zor oluyor. Ceviz yapıp gelelim arkadaşlar biz en iyisi. Arkadaşlar cevizimizi biz hazırladık. Şimdi cevizlerimizi karışımımız için yumurtamızı atıyoruz. Bu arada arkadaşlar 5. yavrumuz da çıktı. Bir tane yavrumuz kaldı yumurta da o da. Onda dolu olduğundan ben eminim. Bu arada babam 5 tanesi çıkacak dedi. Ben hepsi çıkacak dedi. İnşallah hepsi çıkar. Siz de dualarınızı okumayı unutmayın. Böyle hazır cevizlerimizi atalım. Cevizden sonra arkadaşlar mısırımızı ezeceğiz. Tamam. Cevizimiz hazır. Şimdi mısırımızı şöyle boşluğa doğru çekiyorum.
Ve bunları da eziyorum. Bunlar diğerlerinden de göre daha kolay olur. Çünkü mısırlar yumuşak arkadaşlar. Zaten herkes bilir. Arkadaşlar bu arada mısırlar biraz sulu. Mamanın sulanmasını da yardımcı olacak. Bu arada mamaya sakın çok çok ıslatmayın. Çünkü kuşlarınız onu yerse ishal olabilme ihtimali var. Buna dikkat edin. Mama yaparsanız yani bayağı bir ıslak olduysa elinize alıp onu sıkıp sonra tekrar mama kaplarına boşaltabilirsiniz. Arkadaşlar mısırlarımız da hazır ve nazır. Onları da alalım. Mamamız için atıyorum. Evet, atalım. Sonra arkadaşlar diğer bir malzememizi yapacağız. Mısırlarımız da bitti. Şimdi arkadaşlar karnabaharımıza geçelim. Karnabaharımızı aynı mısırlardaki gibi ezeceğiz. Ama karnabahar sert. Şimdi biz karnabaharı doğrayalım gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar biz karnabaharlarımızı ve maydanozlarımızı doğradık. Maydanozlarımız sıkılmayın diye doğradık hızlıca. Bunları da karışımımız içine atalım. Sonra da zaten en son bizim özel karışımımızı atacağız. En sonda polenimizi atacağız. Bu arada polen demişken arkadaşlar, polen inanılmaz, yani o kadar güçlü bir besin kaynağıdır ki yani hem tüm yaşayan canlılar için çok faydalı bir besindir. Şimdi biz poleni de kullanacağız çünkü kuşlarımız için çok faydalı olduğundan. Arkadaşlar mamamızdan şimdi oradakileri aldık. Şimdi mamamızdan 2 kaşık alıyoruz. Bu hazırladığımız mama arkadaşlar 5 takım için. Yani 10 tane kuş için. Tamam, bu da hazır. Polen de arkadaşlar böyle arıların yaptığı, zaten çiçeklerden aldığı şeydir. İsterseniz bunu elinize alırsınız. Böyle direkt mamamıza atarız. İsterseniz de servis tabaklarına atarsınız üstlerine. Ben de bir saniye bekleyin, onları getireyim. Arkadaşlar biz mamamız şu anda hazır. Bunları karıştıracağız. Biz 5 takım için yapıyoruz. Bu mamayı yumurtalı takımlar için çok faydalıdır. Eğer yumurtalı takımınız varsa onları da yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz üzere güzel bir şekilde karıştıracağız arkadaşlar mamamızı. Karıştıracağız. Sonra arkadaşlar karıştırdıktan sonra servis mamalarımız, mama servislerimiz orada. Onları koyacağız ve Götüreceğiz, kuşlarımızı atacak, onlar diyecek. Alıyorum bir kaşık. İlkinden başlıyorum. Bu arada arkadaşlar keçi boynuzu tozuna kızıştırmasını, yani hangi kızınızın kızgın olmasını, yani yumurtlamaya hazır olmasını istiyorsanız keçi boynuzu tozu ona verirsiniz. Biz bir tanesine vermeyeceğiz. O da zaten yavrulu takım olan kraliçe. Arkadaşlar biz hazırladık. Bu arada ikinci yöntemde istediğiniz zaman poleni böyle alıp üstlerine atabilirsiniz. Böyle atın. İkisini de yapabilirsiniz. İkisinde zaten polen olmuş olacak. Önemli olan polen olması. Polenlerimizi de şöyle güzelce atalım. Evet arkadaşlar, kızışmanızı, yani hem kuşunuzun yumurtaya hazır olması için kuluçkaya keçi boynuzu tozu verebilirsiniz. Biz krallı kraliçeye vermeyeceğiz. Çünkü gerek yok. Zaten yumurtaları var onların. Onları da azıcık alıyoruz böyle. Böyle üstlerine serpiştiriyoruz güzelce. Bunları içine değil arkadaşlar, üstlerine atın hazırken. Çünkü arkadaşlar direkt yerken ilk önce onları yesinler. Yani diyelim çok az yiyecek, tamam mı? Onları yerken eğer hiç bir kere yemek istiyorsa direkt yerken bunları, yani keçi boynuzu tozumuzu yer. Ben bunları çok az atacağım çünkü zaten erkekler salmadılar. Eliyle büzümüz için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mamalarımız hazır. Şimdi hadi hep birlikte takalım. Bakalım beğenecekler mi? Gördüğünüz üzere kralımız ve mavişimiz hemen yemeklerine atandılar. Kralımız hemen yiyor. Mavişimiz de. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.